Mutlu günler değerli izleyenler. Futbol Plus ekranlarındasınız. Sevgili Suat Umurhan'la Galatasaray gündemini konuşuyor olacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Songül.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Hemen hızlıca ben gündemimize geçiyorum. Ee, kupada turlayan bir Galatasaray, derbiye doğru adım adım giden bir Galatasaray var. Ee, Mauro Icardi geri döndü. Hakim Ziyech, Tete, onları konuşacağız. Barış Alper Yılmaz'ı konuşacağız ama başta da belirttiğim gibi en önemlisi derbiyi konuşuyor olacağız. Ee, dilerseniz Icardi'den başlayalım. Ee, Güney Amerika turundan sonra kendisi takıma katıldı. Antrenmanları çıkmaya başladı.
Katıldı ama sahaya çıkacak mı? Onun için daha bir belirsizlik var. Çünkü hem yüzündeki kırıklar nedeniyle hem ayağındaki, ki hemen şu dipnotu da düşeyim, ayağında ağrıların devam ettiği bilgisi var ama yüzündeki kırıklara rağmen maskeyle oynayabilecek durumda. Burada kritik iş ayağındaki ağrıların geçmiş olması. Şimdi takımla antrenmanlara çıktı. Ee, unutulmasın, Icardi zaten böyle bir oyuncuydu. Geçen sene de böyle bir boşluğu vardı. Daha erken sürelerde vardı. Daha sonbahar aylarında ama böyle ara ara boşluklarla dinlendirilmişti ve dönüşünde de Galatasaray iyi bir seri yakalamıştı. Şimdi herkesin umut ettiği şey de bu. Ee, başlayacak antrenman temposu, maç temposu farklı olur. Mesela Trabzon'da e, hiçbir şey olmasa bile, hiçbir ağrısı, sızısı olmasa bile ilk on birde başlaması biraz da riskli. Çünkü maç temposunu nereden baksan bir aydır doğru düzgün götüremeyen, sahaya çıkmayan bir oyuncu söz konusu. Ha, burada Icardi'den rolü kim alabilir? Halil kötü durumda. Zaha içler acısı durumda. E, o yüzden Bakambu'nun da Afrika Kupası'nda olduğunu unutmayalım. O yüzden zaten Galatasaray'ın gelip tıkandığı nokta da bu.
Ee, maskeyle oynayacak haberlerini falan gördük de böyle bazı iddialar da vardı kendisinin transferiyle ilgili, özellikle Inter'e geri dönecek, edecek falan. Ee, o durum ne olacak? Hani Icardi kalacak mı, gidecek mi? Aslında herkesin de merak ettiği konulardan biri bu. Tabii ki e, burada kalacaktır sezon sonuna kadar ama sonrasında akıbeti ne olacak? Herkes bunu da merak ediyor.
Şimdi Icardi öyle bir oyuncu ki Avrupa'da hangi takımda, büyük takımda bir forvet, santrfor eksikliği olsa hemen bakarsın kim gelir gözünün önüne? Icardi gelir. Çünkü artık çok fazla santrforun olmadığı bir dünyadan geçiyoruz ve Icardi de biraz eski nesil santrfor. Çok fazla koşan, işte o orta sahaya evrilen falan bir adam değil. Net bir golcü, gol vuruşçusu. O yüzden de bu tarz adam isteyen bütün takımlar için Icardi söz konusu olur, ortaya çıkar ama Galatasaray'dan ayrılması gibi bir durum mümkün görmüyorum. Ne Inter'in böyle bir teklifi var, Juventus adı geçiyor, Real Madrid adı geçiyor falan. Bunlar biraz dış basının abartmaları. Şimdi şöyle oluyor, dış basında bir haber çıkıyor. Türk basını alıyor onu, ufak bir şey yapıyor. Sonra yurt dışındakiler tekrar alıyor bunu, daha da büyüterek veriyor. Ortaya bir böyle sarmal geliyor. Icardi için böyle bir şey söz konusu değil. Burada mutlu.
İyi bir hayatı var. Burada bir evi var. İtalya'da bir evi var. Zaten Arjantin'de bir hayatı var. O yüzden düzenini kurmuşken gitmek gibi bir şey söz konusu değil. Galatasaraylıların beklediği bir an önce toparlanıp sahaya çıkıp gollerine devam etmesi.
Galatasaray'ın pek çok isminin aslında adı pek çok takımla anılıyor. İşte Torreira öyle. Mertens'le ilgili bir haber vardı yine geçtiğimiz günlerde. Keza Nelsson'la ilgili ama e, en çok merak edilen bazı isimler var. O da e, takıma katkı sağlamadığı düşünülen isimler. Zaha mesela az evvel siz de söylediniz, e, içler acısı hani hali.
Şöylesi.
E, Tete keza öyle. E,
Hangisi daha kötü?
Zaha bence.
Karar ver. Zaha daha mı kötü? Skora bakınca bence Tete daha kötü.
Ben son işte canlı izlediğimde böyle bayağı taraftar da fazla reaksiyon gösteriyordu ona.
Yani çünkü e, Zaha daha büyük bir yıldız ve daha büyük bir transfer çalımı olarak geldi. E, size vaat ettiklerinin yarısını bile yapamayınca ki yedi golü üç asist olması lazım. Yani skor tabelasına baktığınızda bir şeyler var ama genele baktığınızda mesela hangi maçı Zaha sayesinde kazandı Galatasaray? Akla gelmiyor. O kadar Şampiyonlar Ligi oynadınız. Zaha bu maçın yıldızıydı dediğin yok. Tete zaten yok. O yüzden de çok büyük bir tıkanma içinde bence takım.
Vedalaşır mı peki Galatasaray?
Vedalaşamaz. Yani bir teklif olmadıkça hem Tete hem Zaha'dan çık, o kontratlardan çıkmanız mümkün değil. Ziyech'ten istiyorsanız kurtulabilirsiniz sezon sonunda. Galatasaray sezon sonuna kadar bence Ziyech'le gidecek bu şartlarda. Çünkü yerine birini alacak bonservisiniz yok ama Zaha ve Tete'nin uzun vadeli sözleşmeleri var ve nereden baksanız beşer milyon euro kazanıyorlar. Bu paraları onlara verecek kimse şimdilik gözükmüyor bu performansla. Olası bir teklifte yani böyle Suudi Arabistan, Katar falan oralardan Galatasaray hemen zaten kabul eder.
Ziyech'in Suudi Arabistan'la e, görüştüğü söyleniyordu ama
Ya görüşüyor, menajeri de görüşüyor ama
dönmek istemiyor falan deniyordu.
evet öyle bir durum var ama sonuçta gelip tıkandığın nokta o da profesyonel futbolcu. Afrika Kupası'nda. Menajeri de bir yandan görüşüyor. Bence en ufak bir teklifte Galatasaray o transferden çıkar. Çünkü e, bonservis vermediniz. Yıllık üç milyon euroluk bir maliyeti var. Yani öyle çok çok büyük bir kontrat değil. Zaten yarısı kaldı sezonun. Sezon sonuna kadar ödeyeceksiniz. Ziyech bence diğerlerinden daha avantajlı bir durumda. E, ama Zaha ve Tete ile yeni sezonda yola çıkacak mısınız? Bırak yeni sezonu. Ligin ikinci yarısını nasıl geçireceksiniz? Şampiyonluk için, Avrupa için bende büyük kuşkular var.
Peki Ziyech'te tam olarak olmayan şey ne takımdan? Çok güzel bir P R çalışmasıyla geldi.
Hı hı. Evet.
Duyurusu çok güzel yapıldı.
Doğru.
Öyle işte Manchester maçında bir ara yıldızlaştı ama e, sosyal medyada yorumları okuduğumuzda genellikle aidiyet duygusuyla ilgili bazı hani, sıkıntılardan bahsediliyordu ama Ziyech her zaman soğuk bir oyuncu oldu.
Hı hı.
Yani tam olarak o aidiyet duygusunu hiçbir zaman veremedi. Tam olarak ne tutmadı?
Ya biraz oyuncunun karakteri de burada söz konusu dediğin gibi. E, aidiyet duygusu bir tek Ajax'ta tuttu muhtemelen. Onun dışındaki bütün takımlarda zaten hani seviniyor mu, üzülüyor mu, gülüyor mu, ağlıyor mu kestiremediğiniz farklı tipte bir oyuncu. E, Ziyech'ten ben daha fazlasını beklemiyordum zaten. Beni hayal kırıklığına uğratan burada Galatasaray adına Tete ve Zaha. Özellikle Zaha. Çünkü e, Ziyech zaten ya tutarsa transferiydi. Ama Tete ve Zaha için aynı şeyi söyleyemem. Bunların ikisi de banko oynayacak ve e, sağ tarafta Rashica ve Yunus'tan bir kademe üste çıkacağız. Sol tarafta Kerem'den daha iyi olacağız diye Zaha'yı aldınız. Kerem'i de forvet arkasına falan kaydırdınız. Gelip tıkandığınız noktada tekrar eskiye dönmek için çabalıyorsunuz ama eski oyuncularınız da yok. E, Mertens daha yaşlı ve elinizde de iyi kontratlı, size e, bazen sorun çıkarabilecek, Zaha özelinde söylüyorum bunu, oyuncular mevcut.
Zaha'nın özellikle hani kişisel olarak ben de çok hayal kırıklığı yarattığını söyleyebilirim. Çünkü hakikaten beklentisi olan, beklentim olan bir oyuncuydu. Ben şeyi de soracağım. Ondan sonra böyle ufaktan biraz transfere değineceğim. Ndombele'yi soracağım.
Valla kupa maçındaki o tight'lı görüntüsü gözümün önünden gitmiyor. Yani e, hani Ndombele deyince artık gözümün önüne o gelecek muhtemelen. Ya dediğim gibi ya tutarsa transferiydi ama ya tutarsa yaptığınız yer sizin ihtiyacınız olan bölgeydi. Yani orta sahaya Torreira'nın yerine net oynayan, düzenli oynayan bir oyuncuyu ararken bir kendine getirme, yeniden toparlama modunda Ndombele sahaya çıkınca olmadı. Yani Galatasaray büyük vakit kaybetti. Geçen seneye göre maçları alıp götürememesinin, sürükleyememesinin sebeplerinden biri de bu. Geçen sene Oliveira daha dinamikti bu devrelerde. Son altı yedi maçı dışarıda bırakırsak bütün sezon götürdü Galatasaray'ı. E orada Berkan vardı geçen sene yine koşu özelliğiyle, presiyle, baskısıyla e, toparlıyordu. E zaten o yüzden de geri getirdiler. Oliveira da sakatlandı. Bu yüzden ben Ndombele'den sezon sonuna kadar ne kar edebiliyorsanız onu yapacaksınız. Sezon sonunda da teşekkür edip yolları ayıracaksınız. Çünkü yerine bonservisle alabileceğiniz bir e, bütçeniz yok.